Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim efendim. Umarım iyisinizdir. Ee, iyi olmanızı gerçekten gönlümden diliyorum. Ve bütün dünyada inşallah iyi olur. Gerçekten çok lezzetli bir tarifle geldim. İçli köfte tarifim gerçekten patlamayan, çatlamayan çok lezzetli bir tariftir. Umarım yapıp denersiniz ve güzel yorumlarınızı bana paylaşırsınız. Öncelikle iç harcından başlayacağız. Çünkü iç malzemesinin soğuk olması gerekiyor. O yüzden ilk önce iç malzemeyi yapıp soğumaya bırakacağız. İki tane orta boy soğanımı ince ince kıyıyorum. Ve hazırlamaya başlıyoruz. Evet, soğanlarımı kıydım. Bir kenarda beklerken biz de kıymamızı kavurmaya başlıyoruz. Ee, büyükçe bir tavaya yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve dört yüz gram kıymamı da e, üzerine ilave ediyorum. Ben donmuş kıyma kullandım. Taze kıyma da tabii ki kullanabilirsiniz. üç yüz elli dört yüz gram arasında yeterli olacaktır. Kıymalarımızı kaşığımızın sırtıyla eze eze güzel bir şekilde kavuralım. Kıymamız suyunu salıp çekene kadar tamamen e, suyunu e, çektiğinde, artık suyu kalmayıp kavrulmaya başladığında e, kıymamız tamamdır. Evet, kavrulan kıymalarımın üzerine doğramış olduğum iki adet soğanımı da ilave ediyorum ve güzelce kavuruyorum. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Asla pişman olmayacağınız bir lezzet. Benim küçük çocuğum olduğu için dış kabuğu birazcık ben hızlı hızlı yapayım bitireyim diyene kadar biraz kalın olmuş olabilir. Eleştirileri açığım. Her zamanki insanız ve sürekli yapmadığımız için birazcık kalın olmuş olabilir. Dediğim gibi çocuk da olduğunca biraz daha böyle pratikliğe, hızlı olmaya yöneliyoruz. Sizler tabii ki daha benden de becerikli olabilirsiniz. Eminim ki öylesinizdir. Daha da ince yapabilirsiniz. Evet, iyice kavrulan soğanlarımın üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ve bir yemek kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. Kıymalı ve soğan harcımla beraber güzelce soğanın, pardon salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Evet, güzelce iyice her yerine yedire yedire e, salçamı kavuruyorum ve bu esnada da baharatlandırmayı yapıyorum. E, ağız tadınıza göre bir bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz, Bir tatlı kaşığı e, pul biber, acı kullandım ben. İsterseniz tatlı da kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı karabiber ilavesi yapıyorum ve üzerine bir su bardağı iri çekilmiş ceviz koyuyorum ve cevizle beraber de bir iki dakika boyunca böyle cevizin de aromasını iyice verebilmesi için bir iki dakikada cevizle beraber kavuruyorum. Evet, cevizimizin de aroması geldikten sonra ocağımızın altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Ve bu arada biz de dış malzemesini, yani dış hamurunu yapacağız. iki buçuk su bardağı ince bulgur, köftelik bulgur kullanıyoruz. İsterseniz bir kısmını esmer bulgurda kullanabilirsiniz. Ve bir çay bardağı da irmik ilave ediyorum. İrmiğimin üzerine bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Ve bir buçuk tatlı kaşığı da tuz koyduktan sonra şöyle kaşıkla harmanlıyorum ve her yerine tuzunun ve karabiberinin geçmesini sağlıyorum. Ve bu esnada suyumuzu kaynatıyoruz ve kenarda beklerken bir buçuk su bardağı suyu da yavaş yavaş ilave ediyoruz ve bir yandan da karıştırarak bulgurumuza yediriyoruz. Suyumuzun mutlaka kaynar olması gerekiyor. Bu da bir püf noktası. Daha fazla su kullanmayın. Çünkü yoğurma esnasında da yavaş yavaş ilave ederek e, videoda da göreceğiniz gibi yoğurma işlemini yapacağız. Şimdi kapağını kapatıyoruz ve ılıyıp birazcık bulgurumuz şişene kadar bekliyoruz. Yaklaşık bir on dakika bekledikten sonra artık bulgurumuz hazır ve ılındı. Bulgurumuz böyle sertleşmiş bir kıvamda olması gerekiyor. Elimizle e, tekrardan şöyle yoğurma işlemi yapar gibi bulgurumuzu harmanlıyoruz ve tel tel hale getiriyoruz. Evet, bulgurumuz normal bulgur haline geldiğinde artık yoğurma işlemi için hazırız. Bir yemek kaşığı domates salçası ve bir yemek kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. Bir adet bütün yumurta, iki yüz gram kıyma, az yağlı olması tercihimiz ve bir çay bardağı da unu ilave ediyorum ve yoğurma işlemine başlıyorum.
Hamurumuzu ne kadar iyi yoğurursak e, şekillendirme kısmımız o kadar kolay olacaktır. Ben elimle yoğuruyorum. Öyle mutfak robotuyla falan yapmıyorum. E, ama tabii ki varsa yoğurma makineniz onunla da yapabilirsiniz. Benim henüz almak nasip olmadı. İnşallah bir gün almak nasip olur. Onunla da size videolar çekerim. Eğer yoğurma makineniz varsa yoğurma makinesiyle de bu işlemi yapabilirsiniz. Ama elimizin lezzeti tabii ki her zaman için daha da lezzetli oluyor. Aşağıdan yukarıya doğru iyice bastıra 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 elimizin ayasıyla hamurumuzu yoğuruyoruz. Ve yoğururken de e, hamurumuz e, yumurtayı ve salçanın o nemini çekecektir ve e, harcımız sertleşmeye başlayacaktır. Sertleştikçe de yan tarafımızda bir kasenin içerisine bir çorba kasesi kadar suyu koyuyoruz. Normal bildiğimiz soğuk su koyuyoruz. Sıcak olmayacak şekilde. E, yoğururken arada bir ondan e, hafif hafif alıp serpiştirerek yoğurma işlemini yapacağız. Birazdan videoda da göstereceğim onu. Sakın e, suyun hepsini bir anda boşaltmayın. Bu sefer kıvamını ayarlamayabilirsiniz ve sonradan un ilavesi yapmanız gerekir. Bu sefer de iç harcımızın tadı bozulur. O yüzden bu şekilde kaseye su koyuyoruz ve hafif hafif nemlendirerek elimizi hafif de üzerine şöyle serpeleyerek harcımızı yoğurmaya devam ediyoruz. Yaklaşık bir on dakika bu şekilde yoğurma işlemimizi yapıyoruz. Ee, içli köfte gerçekten emekli ve zahmetli bir e, köftedir. Ama gerçekten zahmetine değen bir tariftir. E, umarım sizler de yapıp denersiniz ve bana hak verirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir tariftir. Ben bunu e, tamamen Maraşlı bir komşumdan aldım. Onların e, yöresel bir tarifidir. Birebir e, aynı tariftir. Ve e, dikkat ederseniz çoğu tariflerde kıyma kullanılmaz ama bunda e, dış yüzeyinde de mutlaka kıyma kullanmanızı öneriyorum. Evet, köftemizi iyice yoğurduktan sonra e, parmağımızla içerisine oyuyoruz ve bakıyoruz şekil alıyor mu? Eğer rahat bir şekilde e, şekillendirme yapabiliyorsanız hamurumuz hazırdır. Eğer hala parçalanmaya devam ediyorsa biraz daha su ilavesi yaparak e, bu işlemi devam ettiriyoruz. Aynı bir çiğ köfte edasında e, çok rahat bir şekilde e, ortasını açıp parçalanmamadan e, yoğurmanız e, gerekir.
Ben hemen hemen yarım kaseden biraz daha fazla su kullandım. Ama bulgur, bazı bulgurlar çok fazla un çeker, ba-, e, su çeker, bazıları ise az çeker. E, bir anda boşaltmayın deme sebebim budur. Yavaş yavaş, e, suyu ilave ederek, e, iyi bir yoğurma sağlıyoruz. Evet, ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyoruz ve baş parmağımızı suyla ıslatıp yuva şeklinde her tarafından, e, oval olacak şekilde bir yuva açıyoruz ve buraya kıymalı harcımızdan, soğumuş olan kıymalı harcımızdan yapıyoruz ve parmak uçlarımızı ıslatıp tekrardan üst yüzeyini büzüştürüp üst kısmını kapatıyoruz ve parmağımızı da biraz düzeltiyoruz ve e, avucumuzun ortasıyla tekrardan baş parmağımızın arasına sıkıştırarak şeklimizi veriyoruz. Elimizin ayasını ıslatıyoruz, yani avuç ortamızı ıslatıyoruz ve avucumuzun ortasında e, dairesel hareketlerle yuvarlayarak tam şeklimizi veriyoruz. Tekrardan gösteriyorum. Cevizden birazcık daha büyük parçalar kopartıyorum. Şöyle bir yuvarlıyorum. Baş parmağımı suya bandırıyorum ve hafif hafif parmağımı ara ara ıslatarak, çok fazla ıslatmayın bu arada. Yani yapıştığını hissettiğiniz anda suya batırın. Eğer yapışmıyorsa hamur elinize, gerek yok ıslatmaya. Tekrardan e, hafif hafif aşağıya doğru bastırarak bu şekli veriyoruz. Bir yumurta şekli ne getiriyoruz. Ne kadar ince açabilirsiniz o kadar iyi olacaktır. Ben dediğim gibi bebekli olunca birazcık hızlı hızlı yapmaya çalıştım. E, o yüzden birazcık kalın olmuş olabilir. Eleştirileri dediğim gibi açığım. Tekrardan parmak uçlarımızı ıslatıp tepe noktasını kapatıyoruz. Ve avucumuzda sıkıştırıp bu şekilde son şeklimizi veriyoruz. Elimizi şöyle suyla ıslatıyoruz ve diğer elimizi üstüne kapatıp yuvarlayarak son şeklini verip tepsimize alıyoruz. Bütün malzemelerimizi de bu şekilde yapıyoruz. İç malzememiz ve hamurumuz tam geliyor. Yani hiç artma eksilme olmuyor eğer normal ideal bir şekilde yaparsanız. Evet, içli köftelerim hazır. İster buzluğunuza atın, isterseniz hemen kızartmaya başlayabilirsiniz. Küçük bir tencere kullanmanızı tavsiye ediyorum ki çok fazla yağ kullanıp, çünkü bir daha aynı yağ kullanamayacaksınız. İçerisinde kıyma olduğu için. Küçük bir tencere kullanmanızı ve bol sıvı yağda kızaracağı için de ne kadar az yağda kızarmış olursa o kadar kâr olacaktır. Küçük bir tencereye e, bolca yağımı koyuyorum ve yağım kızdığında istediğim kadar e, içli köfteyi alabildiği kadar koyuyorum ve nar gibi kızarana kadar kızartıyorum. Evet, bu renge geldiğinde içli köftelerim artık tamamdır. Ve servis tabağıma yağlı kağıt serdiğim tabağa alıyorum ve daha sonra serviste görüşüyoruz.
Evet, içli köftelerimi bu şekilde servis ettim. Umarım sizler de yapıp denersiniz. Limonla da çok yakışıyor. E, ortasına böyle sıkıp yediğinizde gerçekten e, çok lezzetli bir tarif. Deneyin ve mutlaka yorum yapın. Denemeden e, yorum tabii ki yapabilirsiniz. Ama deneyip yorum yaparsanız e, gerçekten çok memnun olurum. Gerçekten patlamayan, çatlamayan ve sizi yormayan bir lezzet. E, çok da lezzetlidir. Yani kendim yaptığım için, kendi tarifim olduğu için demiyorum. Gerçekten orijinal bir tariftir. Mutlaka yapın, deneyin ve yorumlarınızı bana bildirin. Ben bütün hepsini kızartmadım çünkü bize çok fazla geliyor. Biz dört üç kişi olduğumuz için kızım yemiyor. E, bu şekilde tepsiyle beraber buzluğa koyuyoruz ve donduktan sonra da e, bolca poşette koyabilirsiniz. Artık hiçbir şekilde yapışma olmayacaktır. Biraz aralıklı bir şekilde bu şekilde dondurdum ve artık poşetleme işlemine geçiyorum. Poşetledikten sonra e, buzluğumuzun derin dondurucu kısmına atıyoruz ve istediğimiz zaman çözdürüp kızartma işlemini yapıyoruz. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.